sekiz bin beş yüz yıllık bir şehir, hakikaten birçok medeniyete ev sahipliği yapmış, çok büyük, çok önemli bir şehir ve kurtuluşunun yüzüncü yılında bir fırsat diye bakıyoruz. yüz yıllık zaman dilimleri çünkü her ülke için çok önemli zaman dilimleri ve yüz yıl aslında bir fırsat olabilir diye düşündük. O nedenle yüz yıl önce yapılan İktisat Kongresi'nin ikinci yüzyılın İktisat Kongresi olarak yine İzmir'in ev sahipliğinde yapılması gerektiğine inandık. Neden İzmir'e kurtuluşun ve kuruluşun şehri diyoruz? Çünkü dokuz Eylül sadece İzmir'in değil tüm Türkiye'nin kurtuluşuna tekabül eder. Kuruluşun şehri dememizde Cumhuriyet'in en temel iktisat politikalarının kararlaştırıldığı İktisat Kongresi'ne ev sahipliği yapmış olmasıdır. Dolayısıyla kurtuluşun ve kuruluşun şehri İzmir'in önümüzdeki yüzyıla nasıl baktığının ve geleceğin İzmir'inin, geleceğin İzmirlisinin nasıl şekilleneceğinin konuşulduğu bir toplantı son derece kıymetli ve ışık tutacak bir toplantı diye düşünüyorum. İzmir'in tarihine baktığımızda akademisyenlerimiz, tarihçilerimiz elbette çok daha fazla detayını da biliyorlar ama birkaç cümle söyleyeyim. Yüz yıl öncesinde onlarca sinema salonuna, tiyatro salonuna ev sahipliği yapan, olağanüstü renkli bir hayatı olan bir şehir İzmir. Onlarca gazete çıkıyor, farklı dillerde gazete çıkıyor. Birçok ülkenin konsolosluğu var. Hakikaten dönemin Viyana'sıyla, Paris'iyle kıyaslanan ve birçok açıdan daha önde olduğu düşünülen bir şehir İzmir. İzmir maalesef belki iki yüz iki yüz elli yıldır ticaret rotalarının değişmesi, değişmesiyle belki kan kaybetmiş, güç kaybetmiş bir şehir ve özellikle üç buçuk yıllık işgalden sonra yaşanan büyük yangınla çok büyük bir travma da yaşamış. Önemli bir, e, önemli bir kırılma noktası olmuş. Şimdi bu geçen yüz yıl boyunca e, yaşananları da irdeleyerek, onları da e, netleştirerek, anlamaya çalışarak önümüzdeki yüzyıla ışık tutmak gerekiyor.
İktisat Kongresi e, hazırlıklarımız Ağustos başından beri çok ciddi bir şekilde devam ediyor. Burada o detaylarla ilgili e, fazla zamanınızı almak istemem ama Şubat'a kadar da e, yine genişleyerek ve e, beslenerek çalışmak, e, çalışmaya devam edilecek. Şubat'ta da büyük kongreyi yapacağız. Bu toplantının da İktisat Kongresi'ne çok ışık tutacağını e, biliyorum. O nedenle çok önemli olduğuna inanıyorum. E, bu toplantıya emek veren herkese, düşünen, bu konuda kafa yoran ve bugün bu toplantıya iştirak eden herkese huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. E, çok değerli bilgilerin paylaşılacağını ve e, hem İktisat Kongremize hem de geleceğine İzmir'in ışık tutacağını biliyorum. O nedenle hepinize e, tekrar teşekkür ediyorum. Saygıyla selamlıyorum.
Programdaki sırayla e, gitmek istiyorum. İlk konuşmacımız Doçent Doktor Şerif Demir.
Celal Bayar, Türk siyasi tarihinde yerini ve değerini hak ettiği ölçüde bulduğunu düşündüğüm bir e, devlet adamı olmadığını düşünüyorum. Çünkü e, uzun bir ömür yaşayan Sayın Celal Bayar'ın e, hayatında üç siyasi dönem bulunmaktadır. Bunlardan birincisi İttihat Terakki dönemi. Kendisi İttihat Terakki'nin İzmir Katibi Mesulü, yani belki bugünkü karşılığı tam olarak denk gelmese de ona yakın manada il başkanı diyebileceğimiz bir pozisyon. İkincisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurucu üyesi ve e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin gerçekten e, bir muhibbi e, ve son olarak da Demokrat Parti'nin kurucusu, genel başkanı.
Bizans'ın Nazlı Çiçeği denilen İzmir maalesef bir işgal yaşayacak. Ee, Sayın Başkan başlangıçta kurtuluş ve kuruluş dedi. Evet, haklı. Ee, aynı zamanda işgali ve kurtuluşuyla da Türkiye'ye büyük değer vermiştir. Özellikle işgali sonrasında e, Anadolu'daki bütün e, direniş örgütlerinin tam teşekküllü olarak işgale karşı bir direnişe geçirmesinde katkı sağlar. Bunu Mustafa Kemal de çok net belirtir. Mustafa Kemal Paşa Atatürk. Bir işgal yaşanmıştır. Bu işgalin nedenleri çok fazladır, sonuçları fazladır. Konumuz o değil. Mudanya'ya gelebilmek için bunları özet geçip fotoğraflarıyla size vermek istiyorum. İplikçizade Köşkü, Saat Kulesi geliyor. Saat Kulesi'ndeki Yunan askerlerinin durumu ve bir işgal yaşanıyor. Tabii bunun karşısında bir Hintler, Halide Edip'in de katıldığı. Şu İzmir Türk kalacak, e, o dönem dağıtılır. Dikkat ettir bu. E, bir kurtuluş yaşanacak. Bunları hızla geçiyorum ama şuraya gelebiliriz. bin dokuz yüz yirmi bir Haziran'ı sonrası artık son kozlarını oynamaya başlıyor. Ee, Yunan Kralı'nın gelişi vardır. yirmi iki Temmuz'unda bin dokuz yüz yirmi iki Temmuz'u artık son kozlardır. Bir İyon devleti planlanır.